Yani bir tahminim var. Korkudan ödünün patladığı yüzünden açıkça belli oluyor.
Haklısın. O kadar ciddi bir şey.
Of Allah'ım, çok haklıymışım. En azından bunu itiraf etti.
Zain, senin daha önce böyle bir deneyimin oldu mu?
Ne kadar da zeki. Konuyu kendi yöntemini kullanarak başka bir yöne çekmek istiyor. Hayır. Hayır, benim öyle şeylerim olmadı. Hayır, yanılıyorsun.
O zaman benimle gel. Ben sana göstereyim. Sen de yaşa ve bana bu tuhaf duygu gerçek mi değil mi söyle. Gidelim.
Çok utanıyordu, hem de çok. Ama şimdi oldukça hevesli görünüyor. Onun duygularını frenlemem gerek. Beni dinle Aaliya. Senin gerçek zannettiğin şey aslında öyle değil. Çünkü ben öyle bir şey hissetmiyorum ve asla da hissetmeyeceğim.
Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Ancak orada bir gölge görünce bir an dona kaldım aniden.
Gölge mi?
Evet. Kuyunun yanında.
Yani bunca zamandır kuyu ve gölgeden mi bahsediyordun sen?
Evet. Peki sen ne sandın?
Hayır, ben de ben de onu kastediyordum. Evet ama birazcık birazcık kafam karıştı. Kimin gölgesini gördün söyler misin lütfen?
Eğer bunu bilseydim gelip sana sormazdım. Eski kuyunun orada kim kalıyor?
Bir cadı.
Çok komik.
Hey, ben ciddiyim. Yoksa o kapının kilitli olduğunu görmedin mi? O kuyuya yaklaşmak bile yasak. Orada şeytani bir ruh olduğu söyleniyor. Ama bu çok saçma. Çünkü hep burada yaşadım ve onu hiç görmedim. Ama sen artık oradakinin cadı olduğuna eminim.
Şaka yaptığımı mı sanıyorsun? Ben çok ciddiyim. Hatta ona seslendim bile. Ama her kimse benim sesimi duymadı.
Ne dedin sen? Seni gerçekten duymadı mı? Şimdi cadının başı belada işte. Beni çok iyi dinle Aaliya. Benzer özelliklere sahip kişiler birbirlerini affetmelidir.
Doğruyu söylüyorum Çan teyze. Bir gölge gördüm.
Aaliya, bana soracak olursan yanılıyorsun kızım. Arka bahçe kapısı her zaman kilitlidir. Beyefendi ve hanımefendinin kesin emirleri var. Oraya girmek yasaktır. Yani bu şartlar altında nasıl orada birinin gölgesini görebilirsin ki?
Ama gördüğümden eminim. Dün gece kuyunun yanında biri vardı.
Çant, çok geç oldu. Söylesene, neden kahvaltı hazır değil?
Hanımefendi birkaç dakikaya hazır olur.
Sen neden endişeli görünüyorsun böyle?
Yok bir şey anne. Dün geceden beri o biraz...
Yapma. Ben artık kızgın değilim. Ee, sen burada ne arıyorsun? Kıyafetlerini çoktan hazırladım değil mi?
Kıyafet mi? Ne kıyafetiymiş bu?
Benimle gel, sana göstereyim. Sen gerçekten hiç sır tutamaz mısın? Mahremiyete biraz özen göster Zain Abdullah.
İki cadının sırrı. Cadılar alemi. Çok yakında tüm sinemalarımızda.
Sana da hiçbir şey söylenmiyor.
Geçen gün garda verdiğin o sözle başına büyük bela aldığının farkındasın değil mi?
Birbirimizden bundan sonra hiçbir şey saklamayacağımıza yemin edelim.
Bu arada bu akşam o cadılarla nereye gidiyorsun? Bütün cadılar toplanıp pijama partisi falan mı yapacaksınız?
İster inan, ister inanma. Ben o kuyunun ardındaki gerçeği bulacağım. Uğraşıyorum ki. Zeyn'le konuşacaklarım hakkında o kadar çok plan yapmıştım. Saçma bir gölge yüzünden o konuyu bile açamadım.
Yenge, gecenin bir saatinde orada yapayalnız, kuyunun başında. Sürekli uyuyor. Uyandırıp söylesem mi? Annesini kuyunun orada gördüğümü. Zeyn,
Arka bahçe kapısı her zaman kilitlidir. Beyefendi ve hanımefendinin kesin emirleri var. Oraya girmek yasaktır.
Can teyze bana o kapının kilitli olduğunu söyledi. Ve oraya gitmek kesinlikle yasakmış. Ona rağmen kayınvalidem gitmiş. Hem de oraya, gecenin bu saatinde tek başına. Acaba dün gece gördüğüm gölge o muydu? Ama neden oraya gidiyor? O kuyuyla ilgili bir sırrı mı var?
İstemiyor musun? Yoksa hasta mısın? Seni hastaneye götüreyim. M R tomografi, kan tahlili hepsi yapılsın. Evet, her şey.
O gölgenin yüzünü gördüm Zeyn. Kuyunun orada gördüğüm kişi annen, annen.
Bu şaka ikimizin arasında kalsın, olur mu? Ailemi buna sakın karıştırma Aaliya.
Bu konuda şaka yapacak kadar aptal biri değilim. Kuyunun yanında gördüğüm kişi annendi Zain. Bana inan. Dayımla konuştuktan sonra çıkıyordum.
Benimle gel. Nerede hani gölge? Ben gölge falan görmüyorum. Hiçbir şey yok. İnsan falan yok.
Zain, gitmek istiyorum. Kuyuyu kontrol edelim. Lütfen.
Deli misin sen? Kimse gece oraya gitmez. Başımız belaya girer.
Benimki girer. Sana bir şey olmasına izin vermem. Söz.
Bu kız iyice delirdi. Tamam. Ne yaparsa yapsın gitsin. Ben gitmeyeceğim.
Ha, ha.
Ne yapıyorsun? Bu kadar bağırırsan kış uykusundakiler bile uyanacak şimdi.
Sen madem gelecektin niye niye benimle gelmedin?
Çünkü korkacağını düşündüm. Ama o kadar inatçı bir kızsın ki. Bu gizemi çözmek için gece vakti çıkarsan dışarı, kim benimle tartışacaktı? Beni biliyorsun. Didişmeden asla uyuyamam ben. O yüzden buraya bu yanlış anlaşılmayı çözmek için geldim. Bak şimdi. Anne! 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 Gördün mü? Şimdi cadı arkadaşların çıkmadan gidelim buradan.
Bekle. Hazır buraya kadar gelmişiz. İçeri girip bir kere bakalım lütfen.
Bu kuyu yüzünden neden bu kadar çıldırıyorsun ki? Sadece bir kuyu. Mehtapta seyredebileceğin Tac Mahal değil yani.
Gelmek istemiyor musun? Tamam. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim. Allah'ım lütfen başımızı belaya sokma. Allah'ım lütfen sen bizi koru. Kuyu sanki kurumuş gibi.
Açalım mı?
Bunlar bebek kıyafetleri. Üstünde kan lekeleri var.
Tuhaf bir şeyler olduğunu sana söylemiştim.
Ama bu giysiler, bu oyuncaklar, bunlar kime ait?
Belki de Gizem'in kendisi bu. Zain, annenin burada biriyle konuştuğunu duymuştum. Sanki biri onunla buluşmaya gelmiş gibi. O kişi kim olabilir?
Zeyn Aliya. Zeyn Aliya.
İyi ki geldin baba. Biz burada bazı bebek kıyafetleri bulduk. Hem de üstlerinde kan var, oyuncaklar da var.
Onları geri koy.
Ama baba,
Zeyn, Zeyn, Zeyn. Buraya gelmeyin diye sizi uyardım.
baba, ben aslında gelmeyecektim. Ama Aaliya çok inat etti ve yalnız gelmeye kalktı. Ben de o yüzden ona eşlik ettim.
Aaliya, buraya gelmeni yasaklamadım mı? Lütfen, lütfen. Gidin, gidin.
Ne oldu, neden öyle bakıyorsun? Suçumu biliyorum, tamam mı? Ama başka seçeneğim yoktu. O senin dayın. Sana asla kızmaz. Ama beni süründürür. O yüzden ben de suçu senin üstüne attım.
Gerçeği öğrenmeyelim diye mi?